Evet arkadaşlar merhaba. Microsoft Excel eğitim setine hoş geldiniz. Microsoft Excel ile alakalı genel bir tanıtımını başladıktan sonra diğer menülerimize, diğer uygulamalarımıza geçiş sağlamış olacağız. Bilindiği üzere Excel çalışma kitabı olarak adlandırılan bu kısım alt tarafta görmüş olduğunuz gibi sayfalarımızın olmuş olduğu bölümlerimiz var. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci sayfalar şeklinde devam edebiliyorsunuz. A sütunumuz, B sütunumuz diye devam eder. Ve sol tarafta da satırlarımızın olmuş olduğu bir ve ikiden numaratik bir şekilde, sıralı bir şekilde devam eden bölümlerimiz mevcut konumda olur. Üst taraftaki bölümde giriş sekmesi aktif olarak karşınıza gelecektir. Burada kaydetme menüleri, yazı tipi seçenekleri, hizalama bölümleri, sayı kısımları, stiller, hücreler ve düzenleme denilen bölümümüzde bize giriş sekmesinde kısa yol diye tabir edebileceğimiz tarzda alanlar oluşturmaktadır. Ekle sekmemizde sayfalarımızın içerisine eklemek istediğimiz resim, grafik, sütun, dilimleyici, metin kutusu gibi çeşitli alanlar karşımıza geliyor. Sayfa düzeni bölümünde ise sayfalarınızın içerisinde yazdırma alanı belirleyebileceğiniz, boyutunu ayarlayabileceğiniz, yönlendirme bölümlerini yapabileceğiniz ve kenar boşluklarını ayarlayabileceğiniz şekilde sayfa yapısını tanımlayacağınız bölümleriniz karşınıza gelir. Sayfa düzeni içerisindeki sayfa seçeneklerinde ise kılavuz çizgileri ve başlıklar bölümünde iki alanımız daha vardır. Görünümden kılavuz çizgilerini kaldırırsanız görmüş olduğunuz gibi Excel'in asıl formatını aralardaki çizgileri kaldırmış oluyorsunuz. Başlıklar bölümünde ise görünüm kısmını kaldırdığınızda sütun ve satır etiketlerinin kaybolduğunu göreceksiniz. Eğer ki yazdır bölümlerini işaretli konuma getirdiğinizde bir çıktı almak istediğinizde buradaki bölümleri de aktif bir şekilde görmüş olacaksınız. Formüller sekmesi. Formüller sekmesi içerisinde işlev kitaplığı diye adlandırılan bizim formüllerimizin bulunmuş olduğu bölümlerimiz yer almaktadır. Son kullanılanlar, finansal, mantıksal, metin, tarih ve diğer bölümlerimiz tüm işlevlerimizin yer almış olduğu bölümlerde yer almakta. Ad tanımlaması, buradaki formüller içerisinde hücreler veya tablolarla alakalı ad tanımlamaları gerçekleştirebiliyorsunuz. Derslerimizde görmüş olacağız.
Formülleri denetleme bölümümüz var. Etkilenen formüller ve etkileyen formülleri oklarla gösterebiliyorsunuz. Bunlarla ilgili de örneklerimiz karşınıza gelecek. Veri sekmemiz, dışarıdan verileri almak için veya aldığınız verileri dönüştürebilmek için kullanabileceğiniz bir alanımız. Sorgu ve bağlantılar yapabileceğimiz kısmımız, sıralama ve filtreme işlemi uygulayabileceğimiz bölümlerimiz yer alıyor. Veri araçlarında ise yinelenen değerler, sütunları, metinleri sütuna çevirme işlemleri, birleştirme ve veri modeli yönetme gibi bölümler karşımıza geliyor. Durum değerlenmesi, gruplandırma, ana hat, alt toplam gibi bölümlerimiz yine veri sekmemizin içerisinde. Gözden geçir bölümü sayfaları korumamıza olanak sağlar, yeni açıklamalar eklememize olanak sağlar ve çalışma kitabıyla alakalı çeşitli istatistikleri bizim karşımıza getirir. Şu anda bu sayfamızın içerisi boş olduğu için herhangi bir veri yok, ancak üç tane sayfamız olduğundan dolayı üç sayfanın olduğunu göstermiş oluyor. Görünüm sekmesinde ise sizin ekranda görmüş olduğunuz bölümle ilgili düzenlemelerinizi yapabileceğiniz alanlarınız. Sayfa sonu izleme dediğinizde sizin yazıcıdan çıktı alacağınız zamanı gösteren bir bölüm olarak gösteriliyor. Sayfa düzenini bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz bir A dört ebatındaki kitapçıklar halinde, dilerseniz de Excel'in normal sayfaları halinde görebiliyorsunuz. Kılavuz çizgileriniz az önce yapmış olduğumuz gibi sayfa aralarındaki, hücre aralarındaki çizgileri kaldırmış oluyor. Başlıklar yine aynı şekilde ya da formül çubuğunu buradan kaldırmak istiyorsanız bu formül çubuğunu buradan kaldırıp istediğinizde tekrardan geri getirebiliyorsunuz. Yakınlaştırma işlemlerinizi buradan gerçekleştirebilir. Eski boyutuna getirebilirsiniz. Sadece belirtmiş olduğunuz seçimi yakınlaştırabilirsiniz. Yeni pencereleri buradan oluşturabilir. Tümünü yerleştirebilir. Yani açık birden fazla Excel kitabınız varsa tümünü bu ekranınıza yerleştirmenize olanak sağlıyor. Bir diğer bölüm bölmeleri dondur kısmımız. Bu bölmeleri dondur kısmı yine göreceğimiz programlar içerisinde ihtiyacımız olacak. Belirli bir sütunu veya belirli bir satırı dondurmamıza olanak sağlıyor. Örnek olarak sol tarafta görüyorsunuz. Bölmeleri dondur, üst satırı dondur dediğimde bakın ince bir çizgi çıktı. Bir rakamı var. Bir rakamı oradan kaybolmayacak ve birinci satırımız sabit konumda oluyor. Tekrar açtım. İlk sütunu dondur dedim. Bu sefer de sütunda bir donma oldu. Bu şekilde A sütunu sabit bir şekilde kalmış oluyor.
Bölmeleri dondurdan yine bölmeleri çöz diyerek bölümlerinizi aktif hale getirebilirsiniz. Burada Power Pivot olarak bir bölümümüz var. Ancak bunu isteğe bağlı olarak buraya ekleyebiliyorsunuz. Burada eksik olarak görünebilir. Sizlerin kullanmış olduğu Excel'de daha farklı alanlar da karşınıza çıkabilir. Bunları ise dosya menüsü içerisinden alt kısımdaki seçenekler bölümüyle düzenliyoruz. Şeridi özelleştir bölümüne geldiğimizde görmüş olduğunuz gibi çizme alanları ekleyebiliriz. Geliştirici ekleyebiliriz. Benim kullanmış olduğum Kutos diye bir bölümüm var. Şu anda onu açmayacağım. Yardım bölümünü ekleyebiliriz. Dilerseniz eklemiş olduğunuz diğer alanları da bu şekilde kaldırabilirsiniz. Bakın yukarıda Power Pivot vardı. Tamam dedim. Kayboldular. Geliştirici, yardım, görünüm sekmesi ve çiz bölümü buradaki alana eklenmiş oldu. İhtiyacınıza göre burada çeşitli düzenlemelerle bu sayfalarınızın içeriklerini değiştirebilirsiniz. Şeridi özelleştir kısmının içerisinde ekstra bir bölümümüz daha var. Örnek olarak çiz sekmesinde kalmışız. Buradan devam edelim. Çiz sekmesinin içerisine ben bir de biçim boyayıcısını eklemek istiyorum. Biçim boyayıcısını buradaki çiz sekmesinin yan tarafında bir grup oluşturarak eklemek istiyorum. Çiz sekmesinin içerisinde yeni grup diyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi yeni grup özel olarak geldi. Biçim boyayıcısına tıkladım ve yeni gruba gelmesini isteyeceğim. Ekle dediğimde şurada görmüş olduğunuz gibi yeni grubun alt tarafına biçim boyayıcısı şeklinde eklendi. Buraya tıklayıp yeniden adlandır dediğinizde buraya boyama olarak bir sadece yazı yazdım ve tamam dedim. Bakın şurada henüz bir alanımız yok. Buraya tamam dediğimde tekrardan çiz sekmesine geldim. Görüyorsunuz. Kendinize özgü tasarımlar ayarlayarak buradaki bölümleri düzenleyebilirsiniz. Kaydetme işlemlerimiz için sol taraftaki kaydet butonuyla gidebilirsiniz. Farklı kaydetme seçenekleri kullanabilirsiniz. Bilgi bölümünde ise kitabınızın ne zaman işlemler yapıldığına dair bilgiler yer alır. C T R L S butonu da sizin kayıt işlemlerinizi gerçekleştirebilir. Diğer seçenekler diyerek burada istediğiniz herhangi bir yere bunu kaydedebilirsiniz.
Farklı kaydetme işlemlerini gerçekleştirmek istediğinizde dosya adınızı yazar, buradan istediğiniz formatı belirleyebilirsiniz. Farklı kaydetme seçeneğini klavyenizdeki F on iki butonuyla da gerçekleştirebilirsiniz.